Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Hepsi Ekrem İmamoğlu'nun geleceği de belli, Mansur Yavaş'ın geleceği de belli.
Oha.
Ta vallahi belli billahi belli. Bu adamın hapse girmesi falan carçurt hiçbir şey tesadüf değil ya.
Kim biliyor abi bunları? Beyler bir sürü adam geldi. Sonra konuşuruz.
Sen gerçek mi sanıyorsun onları?
Help!
Kara geçelim burada.
Dur abi şunu bir halledelim sonra gerçek şeye bakarız.
Silah bulamadım öldüm.
Ta aynen öyle ya sen. Oy, oy verdiğini sanıyorsun sen. <laughs>
Adam biri şurada.
Marked a location.
Adam girdi be.
Duydum.
Hayvanat gibi oynuyor.
Şuraya bir roket atın ya.
Marked a location.
Bir şeyiniz yok mu?
Evde mi çatıda mı?
Bak benim şeyim bitti.
Hı?
Tank bakıyor. Allah kahretmesin öldüm.
Bu kimdi la?
Lan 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 nereden gördün beni oğlum?
Yanlışlıkla vurdu seni.
Yanlış lamayla mı? Hayret, takla atmadan geldim buraya kadar.
Sanki adam var evin, evin içinde adam var bu arada ben diyorum.
Mümkünatı yok. Adam iniyor lan.
Adam indi adam indi nasıl mümkün değil?
İçeride adam var lan.
Aha.
Barış. Ebo Barış atama var mıydı?
Kaldır üstümü abi.
Var var. Yok Türk Türk yok.
Yok yok.
Atmıyoruz atmıyoruz biz. Eyüp üst dolu mu lan? Bir indirelim seni.
I'm recalling
Helikopterle
Oradadır abi.
a
oynasana.
Buranın adamları oradadır.
teammate.
Beyler helikopterle oynayın siz. Emre, Emre hocam helikopterle oynayın.
Thanks.
Gelmiyor ki. Gelin. Gelin.
Ben arabayla geliyorum. Siz helikopterle çıkın.
Bekle canımı basayım bir. Can basayım. Eyüp abi öldü zaten.
Roketin var mı Emre?
Var da.
Eyüp çatıyı tut sadece. Oynama içeriye.
Reload atamadım.
Ha. Var var çatıda iki kişi var abi.
Tamam helo geliyor.
Ee,
Oo tamam sıkıntı.
Tamam bize bakıyor.
iki tarafta da var.
Bize bakıyorlar. Bize bakıyorlar. Sen rahat ol.
İki geçelim sola.
Bize bakıyorlar.
Vallahi bakmıyorlar abi.
Nasıl bakmıyorlar oğlum? Girdim içeriye.
Eyüp abi almaya çalışırsan alırsın ya. Atlayalım mı hocam?
Ekteki kaldı.
Atla.
Ekte var.
Gel gel.
Tam güzel ev.
Buldum onu gel.
Oğlum siz...
Lan kit aldım al.
Aa adamın kitini almayın. Kit attık adam.
Lan ne bileyim direkt otomatik aldım ya.
Helikopter geldi.
Helikopter.
Öldük beyler.
Oğlum niye duymuyoruz hiç?
Çıkma lan, çatıya çıkma, çatıya çıkma.
Saniye gittim ben.
A weapon crate has been
Çıkmayın beyler.
Ya
activated.
Çatıda vurur, çatıda vurur.
ooo. Abicim yan tarafa gidiyorum. Ne yapacağız yoksa alamayacağız.
İndi, şimdi çatıya indi.
Helikopteri al, helikopteri.
Emo aşağı düş. Alırım seni.
Help!
Ya s-
Adam arkamda abi, yanına geliyor. Çatıda bizi gördü bence. Çatıdaki bizi gördü.
Ulan şey tavaya gelecek zaten ya.
Vay anasını satayım, beni gördün mü ya?
Yukarıda yukarıda dur.
Hava atsana abi onu.
Nasıl oldu?
Tamam bitti de.
Helal lan.
Gel.
Abi şöyle bir saçmalık var. Helikopterin sesini duymamla helikopterin gelmesi bir oldu.
Aynen aynen.
Lan Tolga. Tolga. <laughs>
Bu nasıl bir saçmalık reis ya?
Çok yüksek geldi helikopter.
Yüksek gelince sesi mi azalıyor?
Galiba.
Saçmalama bak abi, öyle bir şey mi olur ya?
Yok be abi, biz helikopteri ta şuralarda gördük ya.
Watch out!
Görmek ayrı, ses, sesi.
Ses yok ses Eyüp
Ha evet evet.
Duymadık ki
ses.
Evet.
helikopteri, duymadık.
Doğru diyor, diyor. Ses gelmedi.
Ses gelse ona ya- yanaşır mı o kadar o bize?
Helikopteri gördük çünkü görerek dedik helikopter geldi dedi ve
<clears throat>
Sen
tam üstümüzdeydi.
Hı hı.
helikopter dediğin tam üstümüzdeydi aynen.
Lan hocam olmuş bu.
I'm recalling a teammate.
Bak bak reis bir şey yok zaten.
Yok yok lan. Ya bir de en atılmayacak yerde atıyorlar şu fişeği ya.
Kimse gelmesin diye de
Kastı kastı.
Dörtlü, dört diyemeyelim.
yiyebiliriz.
Aa oyundan attı.
Kimse gelmesin diye mi?
Oyundan attı.
Eve baksana.
Allah çarpsın oyundan attı.
Yapma. Sırada hocaymış.
Sağa geç, sağa geç. İyi tamam ha, bak sağdayım şimdi.
Aşağıya vurun beyler.
İyi oğlum onu. Tüh be.
Altınızı vurun lan. Tankları vurun lan.
Aynı tank, aynı tanka.
Ama
Öldü bu.
Abi şurada şurada Fırat abi şurada.
Tankta adam yok o zaman lan. Tankta adam yok.
arabaya gidiyorum. Arabaya gidiyorum.
Tankta adam yok.
Önünüzdeki araba bak dönüyor.
Lan niye döndün lan?
Their vehicle is smoking.
Yedi benden.
Atladım ben, mermim bitti benim.
Tamam. Lootunuzu yapın.
Beş bir yapmışım kalmadı.
Ben hocayı dolandırıyorum.
Öldüm herhalde erken girdiğine göre oyun.
Ya hocam nereye ölüyorsun ya? Seni gezdiriyorum ben helikopterle. Bizi kim alabilir hocam? <laughs>
Pochinki'den kuş tüfeği vurur düşeriz reis. Bu kadar şey.
Yok yok.
Tam adama basmaya giderken nasıl <laughs> oyun atar ya? Geldim reis.
Geldi mi? Tamam. İndirdim.
Dörtlü var bende. Emre bir bıraksana ben öne geçeyim.
Kaldırma kaldırma adam var.
Tepedeki ev mi lan?
Kaldırmada adam var.
Allah mı?
Ha, ağaç dibindeydi en son. Dışarıda. Sağ eve yakın. Yok yok sağ evin oradaki ağaç var ya. Girmiş herhalde.
O zaman Allah'ından bu sana.
Bence fişeklere git.
Aa bak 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 bakıyor balkonda.
Aa evde evde.
Yedi ölmedi ya.
Gördüm gördüm. Çok güzel.
İyi vurdun ha.
İsmail yaşamana izin veriyoruz. Uy beyler.
Burada bir de şey taklittim ben mesela.
Marked a location.
Adam açıkta açıkta.
Beyler tankları
Benden vurdum
Abi şuraya bak
gördün mü?
Watch
şuraya bak.
ölmedi.
out!
Uy.
Vurdum ölmedi.
Abi önce şeyi imha edelim o zaman. Tankı.
Tankın önünde bir adam var bak dikkat et. Tankın önünde adamlara bak. O adam bizi vurur.
Sen daha yedi. Tankın önündeki adam boş ver, sen tanka sür.
Tanka salvoyu koydum.
Abi. Kaydı, elim kaydı. Şimdi koyacağım.
Evdeki head yedi.
Their vehicle is smoking!
Evdekinin canı bir ya.
Tamam oraya da bakıyoruz şimdi. Daha aşağıda.
Bak iyiydi ya. Bir kişi daha olması lazım.
Var var küçükte. Bu tarafta çıkıyor.
Aa ta üstte şey geldi, tank geldi mi araba mı? Araba. Üstte adam mı? Yok baygın sürünüyormuş reis.
O benzini alsana.
Tank geldi üstümüze ha. Nerede benzin?
Yok yok tank değil.
Adamın lootunda benzin vardı.
Allah Allah, bunda da var.
Tamam benzin alın benzin. Tank şey helikopteri.
Adam yok ya.
Yok yok sizin baygın sürünüyor.
Hep öldü herhalde.
Böyle patladı mı lan bizim? Bayılıyor.
Allah Allah, ben de benzin şey zannettim onu.
Beyler nereden bakıyor?
Aa adam bakıyor.
Bak helikopter var.
Ulan Allah seni kahretmesin ya.
Tamir varsa basın beyler de gidelim. Ya da arabayla mı çıkalım ya? Gel arabayla.
Ama bende yok.
Lan bir daha fişek al, şey al, füze attılar.
Gel arabayla çıkalım.
Reis.
Nerede hocam? O taraf.
O da bayıldı garaj. Garajın orada.
Eyüp gel.
Oğlum niye ölmüyor bu? Hasar bug'ı mı?
İki baygın var.
Baygına vurdum ölmedi lan.
Tank var arkada.
Uçak sanki.
Boş.
Uçak mı var yo?
Garajdan bir kişiyi çektim.
Tam bir kişi de burada bir yerdeydi. Bayıldı.
Tamam bunu aldım ben. Bunu bunu. Bunu aldım götürdüm.
Yok yok garajın orada, garajın orada vurdum.
Watch out!
Ayak izi var bak, baygın mı?
Garajın içinde kaldırıyor olabilir belki.
Aha burada burada vur.
Ah be.
Tamam git buradan tank geliyordu reis. Şuradan tank geliyordu.
Tamam.
Abi alana gitmen diyor.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Tam bu taraftan git tankı işte belki yolla karşılarsınız.
Kusura bakma Emre. Biraz leş çaldık gibi ama.
Bak o tank orada sağda, gördün mü tankı?
Yiyor da herhalde bilmiyorum ki.
Tamam tank alan
Bak.
Yemeği de olabilir.
gördüm gördüm gördüm.
Hadi yardım muhtemelen.
Abi geç yanından çakayım ya.
Sağda mısın?
Bakıyor yalnız ha. İnşallah adam bize bakmaz.
Abi bize çakacak o. O bize çakıyor.
Yakamaz.
Bu girdi, bu girdi.
Çok güzel.
Ya bunu da vur ölsün hadi. Öldür abi.
Son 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 son.
Their vehicle is smoking.
İnme inme inme.
Araba geldi, araba geldi. Buradan araba geldi. Dörtlüsü var, dörtlüsü var.
Geç yanında ben de çakayım dörtlü abi.
Tankın orada mı?
Patladı, patladı.
Kendilerini vurdular abi.
Kim vurdu lan onu? Vay kuş kafalılar.
Kendilerini vurdular.
Cahillik akıyor ya.
Oğlum böyle bir şey yok ya. Oğlum sizi
Abi dörtlü mermisi lazım.
Dörtlü mermi yok ki.
seçip mi verdiler?
Kullanmıyorum.
Sekiz tane var abi, başka yok.
Ee, dur ben atacağım sana.
Sol şurada adam yatıyor, adam yatıyor.
Adam yatıyor, adam yatıyor.
Attım. Mermi attım.
Watch out!
Şurada adam yatıyor abi, yerde yatıyor. Gitsene şurada.
Tamam mermi at. Tamam oğlum gideceğim, dur açı alıyorum.
Abi çok da sağlam şey değil yani o adam bot bot gibi şey mi?
Belli olmaz. Salvosu varsa amel defterimiz kapalı. Hani?
Ya bunu vurdum işte. Bunu vururum.
Sen niye millet A V M'yle vuruyorsun lan?
Niye vurmayayım?
Doğru, niye vuruyorsun?
Ha adam adam evde, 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 evde.
Hangi ev? Arka mı?
Küçük evde. Küçük ev, arka küçük ev.
Tamam.
Bakıyor bak.
Gördüm gördüm.
Ah be lan yedi zannettim ha. Ma sarı bir şey oldu ona. Niye öyle oldu?
Şu evdeydi.
Ya çık artık oyun be.
Oğlum üst kata kaçmadı.
Hatta bence.
Aha.
Helikopter.
Helikopter geldi. Helikopter geldi.
Ah be.
Abi çıkma çıkma. Fırat abi çıkma abi.
Yukarıda değil yukarıda değil.
Vehicle is smoking.
Nerede lan bu? Yukarıda mıydı lan?
Burada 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 önünde.
Kaçmış ya.
Dışarıda lan bu, dışarıda. Tezgah lan bu.
Emre öldü.
Bastı gene.
Helikopter nereye gitti?
Şuraya durdu. Patlattım helikopteri.
Ee, bu tepeyi almamız lazım. Ormana.
Helikopterci nereye saklandı ya? Buraya gelmiş olman lazım.
Yatıyordur belki. Gördüm gördüm şurada.
Aa burada burada gelmiş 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 burada.
Marked a location.
Ay elim. Nasıl çıkıyor? Nasıl vuramadım lan onu? Hep attığımda hareket etti adam ya. Oo, bunlar aşırı kişiler.
Yani sıfır birinin ama üç kişi üç kişi üç kişi.
Ne nerede ya?
Geldi biri. Kurtarmaya geliyor bak şurada.
Düşman görüldü.
Lan tepeden inen var arkadan. Oy öldü. Lan pikalardan mı herhalde? Yok.
Markette hala var mı adam?
Lan tank.
Arkasında var. Var var var. Bir kişi var arkasında. Önünde bir yerde. Şurada canı sıfır ya.
Düşman görüldü.
Abi düşmüyor. Hepsinin canı sıfır.
Abi şey siyah atayım bir tane.
At at.
At at. At at. Canları sıfır ya.
Bak yine tersten veriyor bak.
Aramayın bana bakmak gibi bir hata yapmayın aslanlar.
İyi iyi. Gördün mü, tersten vermedi nasıl oldu?
Bir kişi daha vardı Fırat Reis.
Bunlar bitti bitti.
Bitti, ikisi de bitti abi.
İkisi de bitti mi?
Hı hı.
Yasna var o zaman.
Tamam.
Yasna bence.
Son adam.
I got supplies.
Ben onu gördüm ya. Bak gördüm.
Ya baksana kasmas kalmamış adamlarda.
Ben şuradan bir kişi aldım.
Ama ölmüyorlar.
Marked a location.
Mal gibi koşuyor aşağı. Babeli.
Hocam selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya?
Firing sounds detected.
Ya bir dur adamlar dalga geçmiş.
Ya bizi kim alabilir?
He? Bugün deccal olduk ya.
Ne araba sürdüm ama.
on beş.
Ulan M V P şu çocuğa veriyor ya.
Aa, çalmış yap ha. on beş kilo var ya.
Ne çalması oğlum, görmüyor musun? yirmi bir bin.
Ya bırak ya ya bırak. Nasıl çalmış? Nasıl çalmış? M V P M V P kim benim?
Olan Fırat Reis'i öldü.
Ee, yirmi sekiz.
Hasarım benim fazla mı tabii?
Ben hep dörtlüyle vurdum oğlum adamları.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.